Bazen bir uygulamayı denemek istiyoruz. Karşımıza 7 gün ücretsiz dene ya da ilk ay bizden gibi teklifler çıkıyor.
İlk bir hafta ücretsiz, ilk işte 2 hafta ücretsiz. Bazıları 3 gün yapıyor, bazıları 5 gün yapıyor. Platforma göre değişiyor. Ücretsiz diyor ve bu ücretsiz olduğu için siz deneme amaçlı diyorsunuz ki bir deneyeyim, bir bakayım ne olur ne olmaz diye tıklıyorsunuz, kaydoluyorsunuz.
Kart bilgilerimizi giriyoruz o an keyifle.
Diyorsanız ki Gmail hesabımla buraya giriş yap. Hemen tık saniyesinde oraya adınız kaydınız hemen hepsini oluşturuyor.
Ancak çoğu zaman iptal etmeyi unutuyoruz.
Gmail'deki bütün bilgilerinizi kendi içine çekiyor. Sonrasında orada eğer kredi kartınız kayıtlıysa, o başka işte adresiniz kayıtlıysa hepsini kaydediyor ve siz çok hızlı, yani saniyeler içerisinde paranızı oraya aktarabiliyorsunuz yani.
Küçük küçük başlayan bu tutarlar ay sonunda büyük bir faturaya dönüşüyor.
İlk ay ücretsiz diyor. Sonraki aylar o fiyatı öbür ay otomatik sizin hesabınızdan çekmeye başlıyor. Bunu da orada tiki kabul ettiğiniz anda kabul etmiş oluyorsunuz ve sizden otomatik her ay belli bir ücret çekmeye başlıyor.
SMS, spor, müzik ve film platformları en çok denenen ve sonrasında unutulan uygulamaların başında geliyor.
Üye olduğunuz platformun hemen altında veya kabul ettiğiniz şartlara bir hafiften ufak göz etmeniz lazım. Ya da üye olmadan önce sitenin şöyle bir şey oluyor. Üyelik planları oluyor. Plans diye oluyor İngilizce mesela. İşte upgrade diye bir seçeneği oluyor filan. Oralara girip planlarına bakmanız lazım. Fiyatlar nedir, ne değildir.
İlk ay ücretsiz seçeneği cazip görünse de iptal edilmediğinde sonraki aylarda karşımıza sürpriz bir fatura olarak çıkabiliyor.
A platformuna üye oldunuz diyelim. Size Z adında bir isim çıkıyor. Oraya fatura kesiliyor. O yüzden bulamayabiliyorsunuz.
Peki bu durumda nasıl başa çıkabiliriz? Hesaplarımızı kontrol altına almak için ne yapmalıyız?
Platformun ödemesini kredi kartıyla yapmayacaksınız. Kredi kartınızda yan bir sanal kart oluşturacaksınız. O sanal kartla ödeme yapacaksınız. İkinci kural da şöyle, nakit kart oluşturabilirsiniz, hesap kartı. Oradan oraya da bağlayabilirsiniz. Eğer nakit kartınızda para olmazsa o abone hiçbir şekilde zaten sizden para çekemez. O kartı da iptal edersiniz. Sonrasında yeni bir hesap kartı, yeni bir numarayla hesap kartı alabilirsiniz. Ya da internet bankacılığını çok kullanmıyorsanız, sadece üyelikler için açtıysanız onu da kısıtlı hale getirebilirsiniz.